Buçukta yapabilirsin. Aynen abi. Seviyorum onları zaten orijinal şeyleri.
Ne alayım ya?
Ne alanı diyor orada, ne festival alanı.
Ben çek geçiyorum.
Da o alsın canım, ben Allah Allah.
Gelene kadar.
Omar değil mi ya?
Kameraya mı çekiyorsun? Kardeşim sen de homo musun nesin? Sabahtan beri beni çekiyorsun ya. Git başımdan.
Rahatsız olurum, çekme. Arkadaş çekme.
Homo mudur nedir? Sabahtan beri beni çekiyorsun.
Artık varırlar. Merak etmene gerek yok. Toprağım.
Dev maç dev ekranda.
Yalnız netlemek lazım hocam.
Hande düşecekti.
Güzel. Kardeşim ne oluyor bu?
Abi gelsene.
Dur ya, bu anı ölümsüzleştirelim.
Ağır toplar, ağır toplar Ağır top.
Merhaba.
Ali'yi de çek.
Abi bizim fotoğraf alır mısın ya?
Video.
Video.
Aa, pardon.
Ben çekmek
istiyorum. Ölümü.
Arkadaşlar bira şişelerinin çöp kovasına atılması rica olunur.
Abi biz orada yemeği düşünüyorduk.
Atmayalım diyorum.
Gel.
Gelmem gerekiyor mu? Kaçırdım mı? Yapma bunu.
Baba neyi çekiyorsun Kamera mı?
Kardeşim. Geldim. Bekle.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Süper bir resim yalnız bu en son. Yalnız bu en son çekiyorsun. Hayır. Değil. Şimdi böyle.
Yeterli.
Kamera mı o ya?
Yes.
<laughs> Size poz veriyor.
Parçalıyor kendini falan. Abi hepsini yaptı.
Ben de inanmam. Tuğçe bana böyle bir şey söyledi, ben inanmadım yani zaten.
Ben de inanmam. Almasaydın cidden bardağa oturuyordu.
Oturuyordu, ondan korktum yani. Bir de şarap var içinde, o pantolondan çıkmaz.
Evet, şu bardağı çek. Şu bardağı bir çek. Murat bu bardağa oturuyordu az kalsın.
Vale.
Sen ne içtin abi? Gel beraber fotoğraf çekelim. Abi sen ne içtin?
Ne içmedim ki?
Buras'la beraber.
Nurdan.
Nurdan Murat abiyle alsana bizi.
Biraz sok kafanı.
Ya mormuş zaten, kaykayla çarptı.
O yaptı,
Ben yapmadım. Ben çarptım. Önceden morarmıştı, ben morartmadım. Ben canını acıttım.
Daha kötü yaptı.
Bence o yapmamıştı. Sen kendin yapmışsın.
Ne oldu lan? Bak şimdi bak bak. Ne oldu lan? Patates mi oldu? Öyle kaykaycı öyle yatmaz. Kalk kalk kalk.
Ben yapmadım, o yaptı.
Kalk kalk, bir şey olmaz, kalk bakayım. Benim iki bileğimde çatlak, bir şey olmaz.
Tamam.
Abi alkol olmadan çekelim bakalım.
Hadi gir abi.
Girdim ben.
Murat abi sen çekil aradan. Video yok.
Murat abi tamam içiyorum.
Ne içtin siz?
Hadi abi çek şunu ya biz.
Lan düz çeksene. Işık mı arıyorsun lan?
Evet. Hadi. Tamam.
Ya yönetmenlik kokuyor ya. Güzel çıktık abi hep beraber. Beş güzel de almış arkadaşlar.
Merhaba.
Kadehimi Türkiye'ye kaldırıyoruz. Yayın yapımı için herkese teşekkür ediyoruz. Sınırsız bira, sınırsız alkol. İçiyoruz, güzelleşiyoruz abi.
Bugün çok sıçacaklar herhalde ya. Bugün çok sıçacak bu Ali.
Evet abi yok. Çok güzel ya. Almanya'ya bağlanıyor mu?
Kanka ben gireyim senin için.
Baksana şehre. Şehre bakabiliyor, görebiliyor musun şehri?
Neresi? Yemek yiyeceğiz abi. Ben senin için yemek alacağım. İkimiz de iki kişi.
Salak orası Almanya mı? Neresi orası? İstanbul.
İsviçre.
Tamam işte.